Gider oldum kömür gözlüm elveda. Nazlım bize bu illerden göç oldu. Senin ile zevk-u safa sürdüğüm Geldi geçti cümle işler hiç oldu. Ak yar melil mahzun bakma yüzüme Bir od düştü yanar tatlı özüme. Dünya zindan görünüyor gözüme Nazlım senden ayrılması güç oldu. Zalim felek devre çalmış kalemi Ah-u zarım tuttu bütün alemi. Gurbet ilde eksik etme selamı Geçti serden yar başıma taç oldu. Karaca'oğlan Mevla yazmış fermanım Göklere sed çekti ahu figanım. Lütfedip ağlatma nazlı gülşanım Bize de ayrılık haktan iş oldu. Bize de ayrılık haktan iş oldu.